Arkası yarın.
Arayış 10. Bölüm. Eser Üstün İnanç. Senaryo İslam Gemici. Program yönetmeni Mehmet Köseoğlu. Seslendirme Neslihan Gürgün. Ses kayıt Ahmet Atalay. Montaj Hasan Dinç. Efekt Haluk Kesim. Seslendirenler: Serpil Oya Presçiler, Füsun Canan Kılıç, Abdullah Yılmaz Meydaneri, Anneanne Tülay Duygulu, Serpil'in annesi Füsun Kokucu, Serpil'in babası İskender Bağcılar, Murtaza Efendi Doğan Bavli, Gülsen Berna Terzi Erol, Doktor İlhami Nihat Oktay, Tülin Aslıhan Gürgün, Anlatan Haluk Kesim.
Ben Serpil. Teyze kızım Füsun'la kardeş gibi büyümüş, aynı okullara gitmiştik. Ailelerimiz sosyetik bir hayat tarzını benimsemişlerdi. Anne ve baba sevgisinden mahrum büyüyen Füsun başına buyruk yaşıyordu. Bense çevremdekilerden daha farklı düşünüyordum. En iyi anlaştığım insan anneannemdi. Bu arada sınıf arkadaşım Abdullah'la o güne kadar hiç düşünmediğim konular üzerinde sohbetlerimiz oldu. Abdullah'ın nişanlısı Gülsen'le tanıştım. Bir gün anneannemi ziyarete geldiklerinde Füsun'la da tanıştılar. Ve aradan çok zaman geçmemişti ki anneannem vefat etti. Günlerce tesirinden kurtulamadım bu hadisenin. Kararımı vermiştim. Dinimin emirlerine uyacaktım. Bunun üzerine örtünmeye karar verince evde kızılca kıyamet koptu. Yaptığımız kavgalar aramızdaki uçurumların daha da büyümesine sebep olmuştu. Benimle barışmak için Kanlıca'da bir yemeğe davet ettiler. Füsun ve annemle yemek yerken daha önceden anlaştıklarını tahmin ettiğim bir adam masamıza geldi. Psikiyatri hocası Profesör Çetin Kartal olduğunu söyledikleri şahısla tanışmak mecburiyetinde kaldım. Kanlıca'daki tatsız yemekten sonra eve döndüğümüzde annem benimle münakaşaya girmek istedi. Evden ayrılmak istediğimi söyleyince çok şaşırdı.
Ertesi gün beni akıl hastanesine kapatmak için gardiyanlarla gelince evden kaçıp Gülsenlerin evine sığındım. O akşam Abdullah ve Murtaza amca bizi ziyarete geldiler. Murtaza amcanın sohbetini dinlerken içimin ferahladığını hissettim. Bakalım önümüzdeki günler nelere gebeydi. Gülsen'in yanına geldiğimin ertesi günü anneme telefon ettim. Babamın olanlardan haberi var mıydı? Annem beni zapturapt altına almak için neler planlıyordu? Maksadım bunları öğrenmekti. Alo anne.
Serpil?
Benim.
Neredesin? Yaptığını beğendin mi? Bizi rezil ettin.
Anne, telefonda tartışmak istemiyorum. Fakat ben sizi rezil etmek için özel bir gayret harcamadım. Üstüme gelen sizler oldunuz.
Daha neler?
Babam nerede?
Bilmem, haberim yok.
Tamam, ben ona telefon ederim.
Ondan önce Profesör Çetin Bey'in kliniğine gitmeni istiyorum. Hem de derhal.
Gidemem anne. Gidersen beni deli diye yaftalayacaksınız.
Hayır, öyle bir şey olmayacak. Hem seni Çetin Bey değil, başka bir profesör muayene edecek.
İsmi neymiş o profesörün?
Dur bakayım. Şurada bir yere yazmıştım. Hah, buldum. Profesör Yunus Sezer. Çok iyi bir hekimmiş.
Bakalım, ben o profesörü bir soruşturayım. Eğer dediğin gibi iyi bir insansa yanına giderim. Yoksa hiç şansın yok.
Kime soracaksan sor. Ve hemen bana telefon et. Senden haber bekleyeceğim. Eğer beni aramazsan polisi arayacağım, ona göre.
Sana söz veriyorum ki bir müddet sonra seni arayacağım, tamam mı?
Tamam, peki.
Öyleyse hoşça kal. Ne yapsam acaba? En iyisi durumu Murtaza amcaya haber vermek.
Buyurun efendim.
Murtaza amca, benim Serpil.
Buyur kızım, bir şey mi oldu?
Biraz önce telefonda annemle konuştum. Eğer psikiyatri kliniğine gitmezsen polise haber verecekmiş. Ayrıca beni Çetin Bey değil başka bir profesör muayene edecekmiş. Ben de o profesörün adını sordum ve soruşturacağımı söyledim.
İsmi neymiş kızım o profesörün?
Yunus Sezer.
Yunus Sezer mi? Yavrum, ben tanıyorum o profesörü. Çok iyi bir insandır. Sen merak etme. Annene telefon et ve Yunus Hoca'ya muayene olacağını söyle. Ben Yunus Bey'le konuşurum.
Çok teşekkür ederim Murtaza amca.
Yarın da annenin söylediği kliniğe git, tamam mı?
Tamam, size güveniyorum.
Selametle kızım. Cenab-ı Hak yardımcın olsun.
Amin, hepimizin.
Anneme telefon ederek kliniğe gideceğimi söyledim. Sevinip sevinmediğini sesinden anlayamadım. Ben telefonu kapattıktan birkaç dakika sonra Murtaza amca telefon etti. Profesör Yunus Sezer'le konuştuğunu ve bana yardımcı olacağını söyledi. Ertesi gün ben, Gülsen ve Gülsen'in annesi psikiyatri kliniğine gittik. Durumdan haberdar olan başhemşire beni hemen tek kişilik bir özel odaya aldı. Burada bir müddet kalacaktım. Gülsen ve annesi beni odaya yerleştirdikten sonra evlerine döndüler. Yanımda getirdiğim eşyalarımı dolabıma yerleştirmiştim. Dolabı açarak Gülsen'in bir paket yaparak getirdiği kitaplara bakmaya başladım. Kitapların arasından bir mektup buldum. Gülsen yazmıştı.
Canım kardeşim Serpil, mektubumu hastanedeki odanda okuyorsun. Şu anda ne çeşit korku ve üzüntülerin içinde bulunduğunu biliyorum. Çünkü kendimi bütünüyle senin yerine koyuyorum. Canım kardeşim, korkma ve üzülme. Orada, o odada yalnız değilsin. Allahü Teala her yerde hazır ve nazırdır. Bunu biliyor ve iman ediyorsun. Biz müminler onun himayesindeyiz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Bunu hiç unutma. İkincisi de şu, sen bir kahramansın. Giriştiğin mücadele öyle kolay bir şey değil. Küfrün en katı taşlarını sen parçalıyorsun. Zaten sana yöneltilen iğrenç iftira da bu yüzden oluyor. Sen bir başlangıçsın. Bu yüzden annen, Füsun ve diğerleri korkuyorlar. Bırak korksunlar, bırak saldırsınlar. Zafer önünde sonunda senin ve senin gibi olanlarındır. Hiçbir suçun, günahın yok. Nene hatunlar, Fatma bacılar ne yaptılarsa sen de onu yapıyorsun. Allah senden razı olsun. Kardeşim benim, kendi kendine hep şunu tekrarla. Ben yalnız değilim. Ve bol bol dua et. Dualarında bizleri ve diğer Müslümanları da unutma. Çünkü çok ihtiyacımız var buna. Sen bizim iftiharımızsın. Allahü Teala'nın selamı üzerine olsun. Gülsen.
Serpil Hanım, Profesör Yunus Bey geliyor, hazırlanın.
Tamam peki.
Hemşire hanım, çıkabilirsiniz.
Peki efendim.
Kliniğimize hoş geldiniz Serpil Hanım. Ben Profesör Yunus Sezer. İki asistanımla beraber sizinle biraz sohbet edeceğiz.
Buyurun doktor bey.
Belli bir rahatsızlığınız veya şikayetiniz var mı?
Hayır efendim.
Uykularınız nasıl?
Normal.
Korkulu rüya görür müsünüz?
Eskiden çok ender olarak görürdüm. Fakat son yıllarda böyle bir şey olmadı.
Peki fakültedeki notlarınız nasıl?
Çok iyi.
Peki.
Alt sınıftan hiç dersim kalmadı.
Güzel. Madem hiçbir şikayetiniz yok, öyleyse kliniğimize niçin müracaat ettiniz?
Hasta olmadığımı ispat etmek için efendim.
Niçin?
Ailem, özellikle annem ve kuzenim hasta olduğum konusunda ısrar ediyorlar.
Ne sebepten ötürü böyle yapıyor aileniz? Bir açıklaması olmalı.
Dindar olmam ve örtünmem yüzünden.
Ey, şu memleketin halini görüyor musun? Ellerinden gelse bizi bile tımarhaneye sokacaklar. Evet Serpil Hanım. Size derhal psikoloji testi yapacağım. Sonra da eksiksiz olarak nörolojik muayeneler, işte EKG filan. Gerekirse daha sonra da... Evet, bir şeyler yapacağız. Ben şimdi gidiyorum Serpil Hanım. Tekrar geleceğim. Geçmiş olsun.
Teşekkürler hocam. Doktor odamdan ayrıldıktan sonra biraz kitap okudum. Daha sonra öğle yemeğini getirdi yaşlı bir teyze. Öğle ezanı okunduktan kısa bir süre sonra sabahki asistanlardan biri içeri geldi.
Serpil Hanım merhaba. Ben Doktor İlhami. Sabah görüşmüştük.
Evet doktor bey, hatırladım.
Sohbetimize başlamadan önce şunu sorayım. Namaz kılıyorsunuz herhalde.
Evet, kılıyorum.
Ha, tamam, ben gerekli talimatı veririm. Size seccade getirirler. Kıble şu taraftadır.
Siz de namaz kılıyorsunuz herhalde.
Elhamdülillah kılıyorum.
Doktor İlhami Bey benimle konuşmaya teknik sorularla başladı. Konuşma ilerledikçe özel konular iyice açıklanmaya başlamıştı. Bu arada teyzemin kızı Füsun'dan bahsettikçe meraklandı. Daha sonra gazetelerin sosyete sayfalarında birkaç kere ismine ve fotoğraflarına rastladığını söyledi.
Duyduğuma göre geçenlerde kalp cerrahı bir doçent bu Füsun'un yüzünden karısından ayrılmış. Daha sonra da doktora sana karını ben mi boşa dedim diyerek sırt çevirmiş. Adamcağız psikolojik bunalıma girmiş.
Böyle şeyleri sık sık yapar.
Konumuzla alakası yok ama merak ettim. Acaba böyle yapmasının bir sebebi var mı sizce?
<laughs> Aklınca erkeklerden intikam alıyor. Bizim çevrede Füsun'a vampir lakabını takmışlar. Sanırım o doçent de sosyetedendir.
Evet öyle. Serpil Hanım, bugünlük bu kadar. Yarın inşallah görüşürüz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Geçmiş olsun.
Arayış adlı oyunumuzun 10. bölümünü dinlediniz. 11. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.